Ay maşallah.
Evet, ölüm makinesi.
Şimdi koy bakalım yan yana.
Şimdi arkadaşlar aradaki farkları gösterelim. Ne bu? İçine bir sürü zırzavat koymuşlar, bilmiyorum.
Manifold. Egzoz bağlantısı.
Ah, cıvatası. Egzoz mu karbüratör mü bu ne ya?
Şey karbüratör.
Oo, karbüratör. Sıfır orijinal Çin. Made in Çin. Oo, babanın aslı burada. Asıl önemli yer bura, biliyor musunuz zaten? Silindir. Bütün işi bu arkadaş yapıyor da. İşte. O tam sekmanıyla beraber.
Şimdi koy bakalım yan yana.
Abi şuna bak be. Bak ya, bak ya. Yok böyle bir şey abi. İçine giriyor, içine.
110'luk kitin silindiri bu.
52 milim diye geçiyormuş bu arkadaşlar.
Yani Mahmut'un motor orijinal 49 cc'ymiş.
Kardeş.
Onu anladık.
Aynen öyle. 49 ya, ben diyorum bak 2'de 60 rahat yapıyor.
Hap kadar.
3'te 70 yapıyor. İnanmıyorsunuz abi. Bugün gelirken 100 yaptı, 100. Uğur arkamdan geliyordu 110'lukla. 100 yaptı, 100. Ama yarılıyor tabii.
Yüzü gördü.
Dip gaz.
Neyse aradaki farkları bakacağız bakalım bugün.
Şimdi kardeş bunun içinde
Contası aynı conta Mahmut.
o conta, eski contası iyiydi aslında, onu mu kullansam diye düşünüyordum arkadaşlar ama karar veremedim ya. Olmuşken hepsini değişelim değil mi?
Yani. Bir daha girmezsin herhalde bu kadar sökme dağıtma işine.
Araba değil ki bu conta yaksın baba ya. Oh mis gibi yavrulara bak ya.
Aynısı.
Aynı gibi görünüyor.
Çapı farklıdır.
Bakın.
Var mı?
Yok hacı, biraz büyüklük var.
Yok.
Milimetrik büyüklüğü var arkadaşlar. Aynı gibi duruyor ama milimetrik büyüklüğü var. Şimdi işin en boktan yeri. Bu arkadaşın sonra şimdi bunun zımbırtıları vardı. Nerede? Usta mektup koymuşlar şimdi.
<laughs>
Aha yavrum benim. Şunlara bak. Nasıl takacağım ben bunu? Dur bakayım.
Ötekine
Kopyala yapıştır.
dıştan.
Şimdi adam buraya 3 tane bundan koymuş. Tamam.
En alta telli.
Bunları yanlış tutturmuyor da.
Aynen.
Ula bu zaten ayrıkmış be. Korktuğum gelmedi başıma, tamam.
Yok, hemen oturuyor tık. Tamam.
Evet şöyle hop. Yavru oturdu.
İkisi de aynı herhalde onların.
Burada 3 tane zımbırtı var.
3 tane. 3 boğaz mı var?
Oo, bir tane.
Onda 3 tane var. Diğerine 4 tane mi var?
Kardeş o telin arasında 2 tane var. Ha bak burada. Bu inceler şey. Tellinin.
Tellinin altı üstü mü?
Trabzon telli tulum hesabı. Önce bu telleri mi takacaktık acaba biz? Bilmiyorum ki. Kıracağım lan şimdi. Abi tamam. Şimdi motorcuları anlıyorum. Para kazanacaklar da. Eğer böyle bir hani basit geldi bana. Tamam, püf noktaları illaki vardır. Şu anki yaptığım iş bana çok basit geldi. Eğer buna 300-400 lira işçilik istiyorlarsa ben dükkan açayım arkadaşlar, gelin siz.
500 liralık bir iş değil.
Vallahi diyorum. Ben öyle 300-400 lira istemem abi. Bu ne lan? İkinci yere gireceğim oğlum. Yine de olsa. Kardeş bu açıldı ya. Bir şey olmaz ya.
Yok, olmaz.
İçine girince alışır mı o sekme?